Karşınızdayım. Değişik bir canlı yayın. Bu yayında full ödül açacağız. Ödül tahminleri yapacağız. Çekiliş yapacağız falan filan. Bir sürü bir şeyler var. <clears throat> Açıyorum direkt. Bir geldi abi. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Aleykümselam BB YouTube abi. Oğlum bir selam verseydin lan. BB YouTube kardeşim, abone olursan sevinirim. Efendim kardeşim. Lan oğlum söyle, ne oldu? Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Abone olursan sevinirim. Konuş artık. Sizce bu kutudan ne çıkar arkadaşlar? Tahmin alalım. Tahminlerinizi alalım abi. Bastım baba. 32 mi? 32 yazdı. Oha. Oha, 32 yazdı. Ha? Arkadaşlar 32 yazdı. Bir abone olalım ve tahmin alalım. 31 yazdı. 31. Tahmin alalım abi. Abi kulüp adı ne? Kanka kulüp dolu. <clears throat> Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. 32 yazdı. Açtım. Gladiator Colette çıktı. Tahminlerinizi alalım. Sizce efsane bir kostüm çıkar mı? Aleykümselam. Bak YouTube. Kardeşim spam atma. Sessiz al. Evet. Şimdi arkadaşlar tahmin alalım. Şu an 7 kişiyiz. Sizce ne çıkar? <laughs> Tahmin alalım arkadaşlar. Abi bir tahmin alalım. Bekliyoruz şu anda. 28, 27. Kaçta parlayacak acaba? 26. Aleykümselam Günel Aygabeyeva. Kardeşim hoş geldin. Abone olmayı unutma. Robo Mike demiş. Robo Mike gelir mi acaba bilmiyorum. 26 arkadaşlar şu anda 26. 32 yazmıştı. 6 tane açtık. Çöp çıktı. Kaçta parlar? 32 yazdıysa herhalde bir efsanevi verebilir. Çünkü 32 yani. Bayağı iyi bir şey. Günel desen yeterli. Tamam. Günel. Kardeşim abone olur musun? Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Tahmin alalım abi. Brawl Pass çekilişine katılmak istiyorsanız yorumlara bir yazıp yayını beğenip abone olun abi. Bunları yaparsanız çekilişe otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. 25'te parlamadı. 24, 23, 22, 21, 20 parla artık. Aleykümselam oyna oyna hoş geldin. 19'da parladı ya. Bak burada net efsanevi veya gizemli verir. <clears throat> Ne yapıyorsun Nabattis? Örnekköy'deyim. Oturuyorum. Ev boş. Arkadaşlar hoş geldiniz. Tahmin alalım. Bu arada Brawl Pass çekilişimiz var. Çekilişe katılmak için abone olup beğenip yorumlara bir yazın. Bunları yapınca çekilişe zaten otomatik olarak katılmış oluyorsunuz.
Astro Titan hoş geldin, aleykümselam. İyi de Brawl oynamıyorum ki zaten. Brawl Stars oynamıyorum ki zaten. Ne yapalım kardeşim? Astro Titan Speakerman. Kardeşim abone olur musun? Gel vs. Esmer Kartal. Ya abi şeyin işte ya. Neyse söylerim ben sana sonra Ahmet. Kimdesin ya? Söylerim sonra. Arkadaşlar hoş geldiniz. Tahminlerinizi alalım. Aras Demirci hoş geldin. Aleykümselam. İsmail amcam. İsmail amca diyorum. Ne alaka? Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Bas. Bakudeku. Kardeşim abone olun. Yeni PP nasıl? Güzel. Spiderman. Aleykümselam. Talet ile oynayacağım. Esmer Kartal. 54 kişiyiz arkadaşlar şu anda. <clears throat> Abone olalım. Oldum kanka bas. Arkadaşlar şimdi şöyle Brawl Pass çekilişimiz var. Hepinizin katılmasını istiyorum. 5 tane Brawl Pass dağıtacağım. 5 ya da 10 tane. Bunlar için 2000 abone gerekiyor. 2000 aboneye ulaşma yolunda bana yardım edebilecek tek kişi sizsiniz. Tek kişi sizsiniz. Abone olup yorumlara bir yazıp beğenirseniz çekiliş katılmış olursunuz. Ahmet Sakallı ne zaman? Kardeşim 2000 abonede çekiliş olacak. Abone oldum. Tamam eyvallah. <clears throat> Bir, tamam bir yazın abi. Abonelik bir beğendim. Tamamdır. Şimdi otomatik olarak katıldınız abi. Selam Ahmet Sakallı. Ama kim? Ne oluyor? Benim de sakalım var. Şampiyon 79-77. Abi ID ne? Kardeşim aleykümselam bu arada. Kanka ID Selius. İstersen istek atabilirsin. Arkadaşlar abone olalım. Açacağım artık. Açacağım hadi. Niye bir yazıyorsunuz? Çekilişe katılmak için. Bas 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 bas. Rüzgar. Abone olursan basarız. Bir saniye arkadaşlar geleceğim.
Arkadaşlar abone olursanız basacağım.
Bas.
Rüzgar bas artık. Esma Hüseyinzade bassana. Kardeşim abone olun. Mustafa Aydos. Mekabo çıktı. Hayırlı olsun. Arkadaşlar abone olun. Belki ona çıktı. Ulan bas artık. Ya kardeşim abone olun. Basarız ya. Sıkıntı etmeyin. Ben de çok merak ediyorum ne çıkacak. 32 yazdı oğlum, 32. 32 yazdı. Buraya kadar açtım. Neye? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Güçlü BS. Hoş geldin. Abone olursan sevinirim. Mekabo sana da çıkar inşallah. İnşallah. <clears throat> Ben bir arkadaşıma da Mekabo çıkmıştı. Çınar ile Ayıcıkları. Aleykümselam, hoş geldin, abone ol. Ahmet arama vallahi sıkıntı çıkar yayında.
Beni aramıyor.
Yeter 2 saattir bekliyoruz, bas artık. Hani abone olursan basarım. Anka Crow ve Mekaleon çıktı, 44 yazdı, oha. Hayırlı olsun siyah. Emrecan ne diyorsun ya, bak. Ya kanka. Chat çıkın. Samet Edit CT abone ol. Brock inşallah sana da çıkar. İnşallah. Abone oldum, eyvallah. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada Brawl Pass çekilişimiz var. Brawl Pass çekilişine katılmak istiyorsanız yorumlara bir yazın. Yayını beğenin ve abone olun. Bu kadar. Bunları yaparsanız zaten otomatik olarak çekilişe katılmış oluyorsunuz.
Bas artık ya.
Yengemin telde mi? Kanka arama ya. Şimdilik arama. Aliyeva. DHVS. Random atıyor arkadaş. Bastım lan. Mekabo oha lan. Oğlum çocuk bildi lan. Çocuk bildi oha. Helal olsun. Mustafa Aydos. Helal. Benim bir arkadaşıma da çıktı. Herhalde Mekabo fazla çıkıyor ya. Yayına vermeyeceğiz ses. Vallahi Mekabo çıktı.
Canım. İyi sen.
Oğlum ne çıktı la böyle?
Yok.
Arkadaşlar abone olun.
Vermeyecek.
24 yazdı. Bir gizemli ya da destansı verir ya. 22'de parladı. Benim tahminim gizemli verir. Ama bir de efsanevi veriyormuş. Ben yayını terk ediyorum kardeşim. Niye la? Yayın açıyoruz gelmiyor. Ne alaka oğlum? Ben ne zaman açıyorum? YouTube'a girmiyorum ki ama. TK Şimşek. Aleykümselam, hoş geldin. Ya Ahmet.
Yani evet. İzliyorum seni.
Megaleon. Olabilir. GS Pro. Kardeşim abone olursan sevinirim. Abone olursanız açacağım. Ondan geriye sayıyorum. Ondan geriye saydığım anda yani 10 saniye içinde. Abone olursanız açıyorum. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1.
Arabayı yıktırdım. Buraya gitti.
Bastım abi. Search çıktı oha.
Ne?
Ha bu Bropes kostümü diye bir sürü şey çıkacak.
Ne sonra.
Çıkmadı.
Kordi oyunda.
Oha lan. Emine Aykaç, Mecha Leon. Oy bir sürü bir şey çıktı la.
Muhasebe. Kordi oyunda.
Bastım abi. 22 yazdı. Chester geliyor. Chester'ın kostümü geliyor.
Evet. Tamam bekle. Tamam.
Tamam. Kolu kırık Furkan Erdal'dan geldik baskından. Akif aleykümselam, hoş geldin. Abone olun arkadaşlar. Şu şey yazıyor ya bir tane. Kolu kırık diye biri. Onu banlasana. Spam atıyor.
Yayında değil.
Hoş bulduk. Akif'cim abone olursan sevinirim. Basıyorum abi. Bastım.
Evet.
Oo.
Evet.
Hiper şarj çıktı la. Basıyorum arkadaşlar. Bastım.
Şurayı hatırlıyor musun?
21 yazdı. Bir şey vermeyecek.
Evet. Annemle yengem tandırda ekmek yapıyorlar. Babam bir de inşaata gitmiş. Bilmiyorum ki ya İsmail'in ya da şu yani.
Bir saniye arkadaşlar, geleceğim. Aleykümselam kanka, hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
ID ne la?
Hı.
ID yok ya. ID kullanmıyorum kardeşim ben.
Ben duymuyorum.
Şaka yapıyorum oğlum. 35, oha 35.
Ne?
Oha. 35 yazdı.
Yine mi? Tamam.
35 yine mi değil? Bak Emine kardeşim.
35 yazmış bana mesela ben.
Vallahi bak, hiç iyi şeyler olmaz. Bir ban atarız sana, YouTube'u kullanamazsın o derece yani.
Ben bugün 35 demeye
27'de parladı. Özgür Minecraft 15 45 Null Brawl.
Oğlum açma dur. Açma. Ama sen şu an
27'de parladım, net efsane bir şey geliyor bak. Hiper şarj da gelir. 57 kanka istek atarız ama önce abone olmanız lazım.
bekle.
Bu arada arkadaşlar Brawl Pass çekilişimiz var. Brawl Pass çekilişine katılabilmek için yoruma bir yazıp abone olup yayını beğenirseniz Brawl Pass çekilişine otomatik olarak katılmış olursunuz. Çekiliş bir saniye. Çekiliş 2000 abone olacak. 5 oynamıyoruz. Oynuyorum. 60K'yım. Deyat Umut BSS sen vardı. Aleykümselam, hoş geldin. Basıyorum abi. Bastım arkadaşlar. Ve efsanevi kostüm Pem'in. Kötü kraliçe geldi. Şimdi bir tane daha efsanevi bekliyorum ama vermez.
6 da parladı. Buradan sonra zaten %100 destansı verecek. Özgür Minecraft kanka abone de olman lazım.
Basma mısın? 6 yazıyor zaten ya.
Nani geldi. Oha, gizemli kostüm geldi. Sizce kimin hiperi çıkar?
Benim yüzüm. Öyleyimdir.
Crow.
Evet, bu olmasın
Arkadaşlar isimlerinizi okuyorum. Emine Aykaç, Özgür Minecraft, Diyet Umut, Aras Demirci, Akif, GS Baba Piro,
Uf. Ben seni izliyorum şu an.
Şeli, Muhammed abone olursan sevinirim. Fatma Ziya. Aleykümselam. Fatma mı lan o? Atma Ziya'ymış lan. Fatma okudum. Evet arkadaşlar. Nasıl oldu bilmiyorum. He, Nos Bravo. Kanka nasıl Nos Bravo oğlum? Elmas'a baksana, o nasıl Nos Bravo? Kanka Atma Ziya'yı Fatma olarak okudum. Ne yani? Olamaz mı? Arkadaşlar bakın. Elmas'ım 37. Bu Nos Bravo değil. Bir tane şey yapalım ya. Kulüp oluşturalım abi.
Ne?
İki engelli diyor okulu karşılıklı görüşüyor.
Kulüp adı
Bizim araba yapay zeka ile atma şeyi.
YT.
Göstereyim mi?
Göster.
Adam. Hemen bir SS alıyorum Selim Yüksel'e.
Evet.
Bak bak.
Bekle. Ters tutuyorsun ama. Evet. Demek sizin araba bazıkken böyle.
Evet, piyasada adı geçenler rakipleri.
Tabii.
Arkadaşlar bu arada Nulls Brawl'da oynuyorsanız size bir taktik göstereceğim. Takım oluşturduktan sonra
Ekran yansıtma Express.
buraya geliyorsunuz. Buraya abi
Ne?
slash gems yazıyorsunuz.
Sen telefon
Gems yazdıktan sonra istediğiniz rakam giriyorsunuz.
Evet, 520.
Diyelim 99. Burada tekrar bir şey veriyor. Buna bastığınızda 99 elmasınız oluyor. Az önce 37 idi, şimdi 99.
veriyor. O yüzden kapatmam lazım.
Girelim. Şimdi bir de şöyle şey yazmamız lazım.
Önce bu abine de selam aradığımda
Help yazıyorsunuz abi. Burada size kodlar çıkıyor.
Hadi gör.